Barış Antlaşması sonrası Dağlık Karabağ'a konuşlanmaya devam eden Azerbaycan kuvvetleri, denetimine geçen yerleşim birimlerinde devlet düzenini yeniden sağlamaya yönelik girişimlerini hızlandırdı. Yakılan ve tahrip edilen resmi kurumları yeniden onarmaya başlayan Azerbaycan yönetimi, birçok kuruma atama yaptı. Kelbecer ve Laçin'den Ermeni güçlerin tahliyesi sürerken iki kent 1 Aralık'ta Azerbaycan'a devredilecek. Karabağ'da 27 Eylül-10 Kasım tarihlerini kapsayan savaşta büyük askeri zafer kazanan Azerbaycan ordusu, bölgenin önemli merkezlerinden Ağdam'dan sonra Kelbecer ve Laçin'i tamamen kontrol altına almak için gün sayıyor. 10 Kasım Anlaşması'na göre, Rus barış güçleri, Kelbecer ve Laçin'den Ermeni güçleri tahliye etmeye devam ediyor. Tahliye edilen noktalara Azerbaycan ordusunun konuşlanması devam ederken bu sürecin 1 Aralık'a kadar tamamlanması bekleniyor. Kelbecer ve Laçin'in Azerbaycan'a teslim edilmesiyle bölgeye yönelik yapılan anlaşma büyük oranda tamamlanmış olacak. Karabağ'da Azerbaycan'ın denetimine giren bölgelerdeki kent, kasaba ve köylerde devlet düzenini yeniden kurmaya yönelik şimdiden kapsamlı girişim başlatıldı. Azerbaycan yönetimi, işgalden kurtarılan Fuzuli, Ağdam, Şuşa, Cebrail, Kubatlı, Zengilan ile teslim almaya hazırlandığı Kelbecer ve Laçin'i yönetmek için devlet kurumlarını yeniden canlandırmaya yönelik seferberlik başlattı. Ermeniler tarafından tahrip edilen ve yakılan birçok resmi kurumun imar ve onarımı için bölgeye uzman ekipler gönderildi. Bölgede asıl sorunları çözmek için ise geçici yönetimler oluşturuldu. Azerbaycan'dan Dağlık Karabağ'a doğru yakın zamanda büyük bir imar ve inşaat çalışmasının yapılması bekleniyor. Ağdam kentinde tamamen kontrolü sağlayan Azerbaycan yönetimi, karayolunu onarmak için ekipleri bölgeye sevk etti. Karayolunun yapımı için Azerbaycan Devlet Motorlu Yollar Kurumu, bölgeye ekiplerin yanı sıra teçhizat da sevk etti. Karayolları üzerinde kontrol noktaları oluşturulurken, bölgeye girişler kontrollü sağlanıyor.